dört dakika otuz saniye. Şu andaki durumu bu. Yaklaşık on dakikayı tamamladık. Şimdi tekrar bir bakalım. Evet, gayet güzel. Pavlonya yaprağından elde etmiş olduğumuz azot gübremiz yaklaşık elli gramı beş litre suda bu şekilde üreyip kendini çoğaltarak neredeyse kömür karası haline gelmiş. Pavlonya yaprağımızdan elde edeceğimiz organik olarak azot gübre pavlonya faydalarının arasında kıymetli bir unsur. Bütün bitkilere rahatlıkla kullanabilirsiniz. Doz oranı da çok önemli değil. Verebildiğiniz kadar verebilirsiniz. Bitkiyi coşturan maddelerden bir tanesidir azot. Fosfor, bakır, çinko ve üre gibi beş altı maddenin arasında en kıymetli maddelerden, besleyicilerden birisi. Yaşasın Pavlonya'nın güzellikleri. Evet, kartonumuz artık gözükmez vaziyete gelmiş. Harika. Sizler de yapabilirsiniz. Basit. Yaprakları toplayıp kurutuyorsunuz. Kuruduktan sonra bir kabın içerisine yerleştirip üzerine su ilave ediyorsunuz. Aşağı yukarı altmış yetmiş dereceye kadar ısıtarak soğumaya alıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. altmış yetmiş gün sonra şekil bu. Vatana millete hayırlı olsun.